Sevgili Oğlaklar merhaba. Bugün 10 Ağustos Cumartesi Satürn günündeyiz. Bugün günün ilk yarısında çeşitli geziler, kültürel faaliyetler içerisinde olabilirsiniz. E ee, günün diğer yarısındaysa aile büyüklerinizle zaman geçirebilir, ee, onların e, bazı sorunlarıyla ilgilenebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 10 Ağustos Cumartesi. Satürn günündeyiz. Ay güne Başak burcunda ve boşlukta başlayacak. Günün ilk yarısında çok önemli işlerle ilgilenmeden dinlenmek, eğlenmek ve gezmeye vakit ayırabiliriz. Aile içi ilişkiler açısından da olumlu enerjiler söz konusu olacak. Öğleden sonra 16:09'da Ay Terazi burcuna geçecek. Sevgi, güzellik, işbirlikleri, denge ve uyum arayışı biraz daha öne çıkacak. Akşam ve gece saatlerinde Terazi burcundaki Ay Aslan Burcu'ndaki Merkür arasında olumlu bir açı söz konusu bu sosyal paylaşımlar için uygun enerjiler verecektir. Yakınlarımız ve sevdiklerimizle birlikte organizasyonlar yapabiliriz, misafir ağırlayabiliriz, küçük seyahatlere çıkabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.